Kurtlar yalnız doğar, yalnız ölürler. Kurtlar için aşk ölümsüzdür.
Hiç gerek yok lütfen ya.
Bir alev oldum gözlerin için, bir rüzgar oldum saçların için, bir hayal oldum.
Şafak Sezer, Mustafa Üstündag, Kutsal Damacana Itmen.
Diablo! Çık ortaya! Çık ortaya da erkek gibi güreşelim. Öyle hırlayarak bir yere varamazsın.
Artin abi bokunu yiyeyim, çok hiddetlenme abi. Karşındaki insan değil hayvan bak. Pek mevzuyu bilmez, bir tatsızlık çıkar. Yapma abi ne olur be.
22 Ocak'ta sinemalarda.